WhatsApp'tan attığı mesajı silmiş. Acaba ne yazdı?
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size birinin gönderdiği ya da yanlışlıkla gönderdiği ve sonrasından sildiği mesajlar vardır WhatsApp'tan. Ya da kimisi yalandan yapar, yazar, sonradan siler falan, böyle değiştirir falan. Ama siz hep onu merak edersiniz. Acaba bu mesajda ne yazıyor diye, değil mi? Biliyorum. Aynısı benim başıma da geliyor. Lafı fazla uzatmayalım o zaman. Buyurun videomuza. Evet arkadaşlar, şimdi WhatsApp'ta size birisi mesaj gönderdiğinde ya da yanlışlıkla gönderdiğinde o mesajı sildiğini varsayıyorum. Bu sildiği mesajı merak ediyoruz ve ne olduğunu görmek istiyoruz. Arkadaşlar bunun çözümü şu. Modlu WhatsApp indireceksiniz. Yani ben modlu WhatsApp kullanıyorum normalde de zaten. GB WhatsApp arkadaşlar. Bunu Google'a GB WhatsApp yazıp indir yazdığınızda karşınıza çıkan herhangi bir yerden indirebilirsiniz. Yine ben aşağıya alternatif için link koyarım. Şimdi arkadaşlar hemen gösteriyorum. Şöyle göstereyim hemen. Öncelikle şu mesajları göndermiştim bir önceki videom için. Şöyle onu göstereyim bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada cihazı göstereyim. Burada bu mesajlar var şu anda. Şimdi arkadaşlar göndermiş olduğum mesajı sileceğim. Şöyle şunları siliyorum. Gerçi bunları gördüğü için herkesten sil oluyormuş. Evet. Şimdi herkesten sildim. Bu mesajı sildiniz yazıyor. Şöyle göstereyim. Burada da bu mesaj silindi. Meselemiz bu uyarı arkadaşlar. Şimdi hemen buradan kendime mesaj gönderiyorum. <laughs> Telefon da var ya, ölüm. Şöyle falan yazıyorum ya hiç. Gördüğünüz gibi şu mesajı gönderdim şu anda. Hemen şöyle panelime de geldi, gördünüz. Şimdi bu mesajı siliyorum. Basılı tuttum. Sile tıkladım. Herkesten sil yazdım. Bu mesajı sildiniz. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Silinmemiş. <clears throat> Gördüğünüz gibi ben bu mesajı hala görebiliyorum. Bir daha mesaj gönderiyorum. Şimdi buradaki mesele şudur arkadaşlar. Normal mesaj attığınızda şöyle bir tane daha atayım. Normal bu şekilde gözüküyor ya. Silinmiş mesajın yanında çöp kutusu simgesi var. Böyle bir ikon koyuyorlar. Yani burada silinen mesajları görebiliyorsunuz. Demek istediğim bu yani. Meselemiz bu. Bu yüzden modlu WhatsApp kullanmayı öneriyorum arkadaşlar. Bu şekilde hani size herhangi birisi mesaj gönderdiğinde silmiş dahi olsa o silmiş olduğu mesajı görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle şu SC falan şunu da siliyorum. Herkesten sil yaptım. Gördüğünüz gibi hemen mesaj deleted. Mesaj silindi diyor. Ama ben hala görebiliyorum arkadaşlar. Güzel bir sistem. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Teşekkürler. Evet, bu şekilde artık bu mesaj silindi bildiriminden kurtulacaksınız arkadaşlar. Daha doğrusu bu sizin artık umurunuzda olmayacak. Çünkü karşı taraf mesajını silse de artık göreceksin. Umarım bu videomda size yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kanalıma destek olan herkes kraliçe ve kraldır. Bir sonraki içeriğimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy.